Efendim Cemal Bey, hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Cemal Hakver'in yanındaki bizim eski garson Fadi değil mi ya?
O mu ya? Bilemedim ki.
Efendim merhaba. Semih Tuna.
Merhaba.
Memnun oldum.
Sami hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim Özcan.
Merhaba. Kenan Bey, sizi görmek ne kadar güzel.
Siz de öyle, siz de öyle. Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Sağ ol.
Buyurun efendim, oturalım, buyurun.